Önce değerli basın mensupları, Yalova kamuoyu ve sevgili İYİ Parti'nin yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. Basın açıklama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Su konusu e, üzerinde siyaset yapılıp tepinilecek ve buradan bir fayda devşirilecek bir konu değildir. Biz de bu konuya bu hassasiyetle baktık. Konunun teknik yönlerine eğildik ve bu kapsamda da bir basın açıklaması metni hazırladık. Sizlerle de paylaşacağız. Basınımızın kıymetli mensupları, değerli Yalova kamuoyu. Su, yaşam kaynağı olup temel ihtiyaçlarımızın başında gelmektedir. Susuz bir yaşam düşünülemediği gibi bölgemiz için de tahammül edilebilir bir durum değildir. Geçmişte su kaynakları ile övündüğümüz, su şehri dediğimiz Yalova'mız, başta İstanbul olmak üzere çevre illere su verir durumdayken, gelinen noktada ise köylerimizde musluklarından su akmıyor olması endişe vericidir. Ancak geçtiğimiz günlerde Gökçe Barajımızın doluluğu ile ilgili yapılan açıklamada doluluk oranının yüzde doksan ve üzerinde olması ise konunun susuzlukla değil, açık açık yönetim beceriksizliğinden kaynaklandığını da görmekteyiz ve ortaya koymaktadır. Köylümüz ve bizler dolu olan baraj suyuna maalesef sadece bakıyor ama ulaşamıyoruz. Geçtiğimiz gün Kirazlı ve Elmalık köylerimizde yaşanan su sıkıntıları, kesintileri nedeniyle oluşan durumu yerinde öğrenmek için muhtarlarımız ve köylülerimiz ile bir araya geldik. Yerinde yapılan incelemede de aşağıdaki hususları tespit ettik ve teknik, bu konuda teknik bilgisi olan arkadaşlarımızın da görüşlerini aldık. Su kesintilerinin Kurban Bayramı'ndan yaklaşık bir hafta önce başladığı, köylerimizin bayramı susuz geçirdikleri ve aralıklı olarak da günlerce su verilmediği, son bir haftadır ise Kirazlı Köyü ile Elmalık Köyü Yeni Mahalle mevkinde ise tamamen suyun olmadığı, Kirazlı Köyü'ne Haziran ayına ait on dört bin yirmi iki liralık su faturası geldiği ve bu bedelin ödendiği, köylünün ise belediyeye borcunun olmadığı ve su faturasında üç bin dört yüz yirmi altı T L atık su bedelinin alındığı görülmektedir. Bu elimde Yalova Belediyesi'nin Bunu ben sizlerle paylaşıyorum. Yalova Belediyesi'nin su faturasıdır. Köylünün ödediği su faturası ve atık su bedeline kadar ücret alınmaktadır. Bunları kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Daha sonra Kirazlı Köyü'ndeki mevcut su deposuna gittik. Bu su deposunun yüz elli metreküp kapasiteli olduğunu, köyün günlük su ihtiyacının ise iki yüz elli üç yüz metreküp arasında olduğu yaz dönemi için. Bunu da su faturasından anlıyoruz. Su faturasında altı bin dört yüz altmış beş metreküp kullanım var bir aylık yaklaşık. Yani günlük iki yüz yirmi metreküpe geliyor. Yaz döneminde de bu arttığı söyleniyor. Onun için iki yüz elli üç yüz metreküp diyoruz. Depolanan suyun, depoda, deponun kapasitesi yüz elli metreküp ve depolanan suyun köyün bir günlük ihtiyacını bile karşılamadığı, mevcut su deposunun yetersiz olduğu. Köyleri besleyen hattın Paşakent üzerinden Soğucak, Kirazlı ve Elmalık köylerini beslediği, ana hattın günümüz nüfusuna göre ise yetersiz kaldı. Elmalık köyü merkez ve Yeni Mahalle olmak üzere iki saha bulunduğu Elmalık'ta suyla ilgili. Köy merkezinde muhtarlığımızca sabah dokuzda su vanasının kapatılarak kesildiği, akşam üzeri on yedi on yedi otuz gibi açılarak ve böylelikle gece ikiye kadar suyun kullanabildiği, ancak yeni, yeni mahalle bölgesinde ise Elmalık'ın durumun aynı Kirazlı köyü ile birebir aynı olduğunu, belediyemizce oradayken biz de şahit olduk buna. Tankerlerle su taşındığı ve her tankerin ise maksimum on üç metreküp su getirebildiği yapılan incelemelerden anlaşılmaktadır. Yukarıda bahsettiğimiz üzere köy halkı ile yerinde yaptığımız incelemelerde musluklardan suyun akmadığı, su depolarının boş olduğu ve tanker ile su taşındığına birlikte şahit olduk. Maalesef şu anda taşıma su ile değirmen döndürülmeye çalışıldığı da aşikardır. Bu kapsamda köylümüzün tek bir talebi var. O da bir an evvel mağduriyetlerinin giderilmesi ve çözüm üretilerek musluktan suyun akıtılı, akıtılmasıdır. Yeterli teknik altyapıya sahip olmayan ve olma mecburiyeti de bulunmayan muhtarlıklarımızın Destek verilmesi ve konuya sahip çıkılması elzemdir. Köylümüz hiçbir siyasi yapı ve yöneticiyle kişisel bir probleminin olmadığını ifade etmekle beraber konunun yerel ve ulusal basında yer bulmasına rağmen, bakın bu çok önemli. Sizler gittiniz, yollar kapandı, yerel basında ve ulusal basında yer bulmasına rağmen yetkililerin halen daha üst düzeyde muhatap olmamasından ise ayrıca üzüntü duymaktadırlar. Ve köylülerimize, bize derdini adam, anlatan köylülerimize ait birkaç ifadeyi sizle paylaşmak isterim. Diyor ki köylü, sanatçıya para var, köylüye su yok. Şunu da duyduk, abdestsiz cenaze namazı kıldık başkanım biz bu köyde dediler. Yaklaşık iki aylık bir konudan bahsediyoruz. Maalesef bu söylemleri üzülerek işittik. Şimdi sizlerden, basın mensuplarından, Yalova kamuoyundan gözlerini kapatıp bir günü susuz olduklarında ne olduğunu düşünmelerini istiyorum. Kalktınız, elinizi yüzünü yıkayacaksınız, su yok. İhtiyacınızı gidereceksiniz tuvalette, su yok. Banyo yapacaksınız ya şıpır şıpır terliyor, burada klima çalışıyor. Su yok. Yemek yapacaksınız, su yok. Hayvanlar dilsiz. Su bekliyor, su yok. Ve bu bir gün, iki gün, üç gün, beş gün değil, iki ay boyunca devam eden bir süreç. İnsanları yormayalım. Yöneticilerimizden talebimiz, ilave hat yapılması gerekiyorsa ilave hat. Yenilenmesi gerekiyorsa yeni hat. İlave bir pompa konacak, oraya su basacaksanız ilave pompa. Sondaj yapacaksanız sondaj. Bir an önce yapalım. Yeter ki bu su hattını besleyelim ve köylümüz susuz kalmasın. Tek derdimiz bu. Köylünün tek derdi su istiyor köylü. Bilmez, o veriyor, bu veriyor bilmez. Köylüye su istiyoruz. Bu kapsamda ilin yetkili isimlerini, en tepedeki ismini, isimlerini ilin teknik elemanlarıyla beraber köy meydanında, köylünün yanında çözüm üretirken görmek istiyoruz. Bir şehri yöneten irade yanına bu işle ilgili bütün teknik ekipleri alıp o köy kahvesinde onlarla birlikte çözüm üretirken orada olmalı. Başka bir sebebi yok oraya seçilmelerinin.
Özellikle su gibi kutsal bir nimet söz konusu iken lütfen siyasete su karıştırmayalım. İşi sulandırıp da bulandırmayalım. Birbirimize yetki kargaşası varmış gibi söylemlerde bulunmayalım. Birbirimize aba altından sopa göstermeyelim. Su üzerinden siyaset yapmayalım. Tek bir talebimiz var. Son cümle. Sorumluluk alın efendiler. Sorumluluk alın. Buyurun.
Bittiyse başkanım birkaç sorum olacaktı. Tamam.
Saygılarımla. Evet.